Aslında iki temel soruyla çok fazla karşılaşıyoruz. Birincisi, çok fazla su içmek zararlı mıdır? İkincisi, çok fazla alkali iyonize su içmek zararlı mıdır? Bu soruyu şu şekilde çeşitlendirebiliriz. Çok uzun süreler alkali iyonize su içmek zararlı mıdır? Hepsine birden yanıt vermek adına bu söyleyeceklerimizin tamamının bir klinik karşılığı olduğunu ifade ederek söze başlamak gerekir. Her şeyden önce İngiltere'de 6 yıldan uzun süre alkali su içmiş insanların sağlık kurumlarına başvurma oranlarının ölçülebilir oranda diğer gruplara göre daha az olduğunu, yani daha az hastalıklarla karşılaştığını söyleyebiliriz. Bu oran %40 gibi bir seviyedir ki müthiş bir rakamdır. Ne kadar su içmeliyiz denklemini doğal su ile alkali su olarak ikiye ayırabiliriz. Çünkü alkali su mikromoleküler yapıda olduğu için vücuttaki çevrim süresi diğer su tiplerinden çok daha kısadır. Dolayısıyla içtiğimiz su miktarının tabiri caizse şişkinlik yapmadığını, vücudumuz içerisindeki işlevini çok kısa sürede tamamlayıp üzerindeki mineral yükünü bağışladıktan sonra kolayca tahliye edebildiğimizi hesaba katarsak alkali suyu diğer su tiplerinden iki kat daha fazla içebileceğimizi öngörebiliriz. Doğal su ihtiyacımız ne kadardır? Bilimsel çalışmalar şunu söylüyor bize: sağlıklı bir bünye için günde 2 litre civarında su içmek son derece faydalıdır. Bunun üzerine ek olarak meyvelerden elde ettiğimiz suyu ya da çay ve kahveden elde ettiğimiz suyu eklememizin herhangi bir sakıncası yoktur. Bu çerçevede alkali iyonize suyu 2 litreden daha fazla içebileceğimizi, 3-4 litre içebileceğimizi öngörebiliriz. Denklemi çok su içersek bir zarar görebilir miyiz şeklinde eğer yeniden yapılandırırsak, ölçülebilen bir zararı yok bunun. 5-6 litreye kadar su içebilen, su içme alışkanlığı olan dostlarımız var. Ve bu arkadaşlarımızın kan testlerinde, elektrolit testlerinde son derece sağlıklı verilere ulaşılabilmektedir. Dolayısıyla tipik bir kullanım için 2-3 litre civarında suyun faydalı olduğunu ama bunun üzerindeki suyun, içilebilir miktarda suyun insan metabolizması açısından büyük riskler oluşturmadığını söyleyebiliriz.